Senin bir adın var mı?
Var.
Ne güzel. İnsanın adının olması çok güzel bir şey.
Araştırmalarınıza ayırdığımız fonları askıya almak durumundayız.
Konumuzu kestiler Burak. Buraya kadarmış.
Ağanın cenneti var diye yatağa bağladılar.
Kendisi benim yüzümden intihar etti de ondan.
Her şeyi herkese olması istedikleri gibi görüyorlar.
Canı mı görüyorsun yoksa geri zekalı ağayı mı görüyorsun?
Onu bir süre daha burada tutmamız hepimiz için iyi olacak.
Ağa karanlıktan korkuyor.
Seni yatağa bağladıklarında ben seni izledim.
Sen onun yalancı cennetini daha çok seviyorsun. Balıkların hafızası için ne diyorsun?
A deli değil, A gerizekalı.
Bir baba oğlu için ne kadar fedakarlık yapar? Bir kadın sevdiği için nereye kadar gider? Cennette herkese yer var mıdır? Büyük bir sır nereye kadar saklanır?
Evet sır. Ağaya sakın söyleme. Ağa çok geveze. Herkese anlatabilir.
Cennet. Bir Biray Dalkıran filmi. dört Ocak'ta sinemalarda. Herkes cennete gitmek ister. Cennette huriler var mıdır?